Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden pazar. Oğlumla beraber şarkı söylemeye geldik. Narlıdere'deyiz. Güzelbahçe, sahil evler.
Bu ama uzun olsun.
Tam buralar nereler ben de bilmiyorum.
Bu ama video uzun olsun, tamam mı?
Hepsi birbirine karışıyor bende. Şarkımız Kayyuku Kayı Kayı. Oğlum söyler misin Kayyuku Kayı Kayı şarkısını?
Kayı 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 kayı.
Bu kadar mı?
Kayı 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 kayı.
<laughs>
Haydi o zaman.
Bir daha danslı danslı yap.
Kayı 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 kayı. Kayı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her modda oynayabiliyor. Alp'im biliyorsun artık YouTuber olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz.
Bu uzun olsun.
Arkadaşlar bugün balıkçı arkadaşlarımızla beraberiz. Bakın olta atıyorlar.
Bu bakalım.
Ama biraz bir şeyler söyle de YouTuber'lar dinlesin seni de.
Arkadaşlar bugün balık tutacağız. Burası kaç metre? Burası metre. On metre mi? Yirmi metre. Ha, yirmi metre.
Senin oltan var mı?
Gitme gitme.
Arkadaşlar bir adam da burada, bunu büyütüyoruz. Bu da büyütücümüz.
Büyütücü.
Büyütücü anne. Görüşürüz arkadaşlar.